Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kelâmullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Dün bir sürünün bahçenin yanına geçmesinden dolayı dersi biraz sonunu hızlandırdık. İnşallah dünkü kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncüsünde kelime-i tevhidin La ilahe illallah sözünün şartlarında, La ilahe illallah şehadetinin şartlarının üçüncüsünde biraz hızlandırdık. İnşallah oradan itibaren devam edelim. Üçüncüsü ihlas dedik. La ilahe illallah sözünde Allahu Teala için ihlaslı olmak. Sadece adet yerini bulsun diye veya taklit şeklinde gelişi güzel bu sözü söylememek. Bununla halisane bir biçimde yalnızca Allahu Teala'ya ulaşmayı dilemek. Demek ki bütün insanlar diyordu, ben de diyorum. Öyle havadan sudan la ilahe illallah diyeyim ya desinler diye bak. Onun için ben de bunu diyorum gibisinden olmaması lazım. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Ela lillahi dinul halis. Dikkat et, halis din yalnız Allah'ındır.
Yine şöyle buyuruyor Allah Azze ve Celle, Estaizu billah. Fe'budillâhe muhlisan lehu'd-din. O halde sen de dini yalnız Allah'a has kılarak ihlas ile ona kulluk et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların şefaatimle en mutlu olacak olan kalbinden samimiyetle ve ihlasla la ilahe illallah diyen kimsedir. Evet, bunu da Buhari rivayet ediyor. Dördüncüsü sıdk, yani doğruluk. La ilahe illallah sözünde yalana yer bırakmaksızın doğru olmak. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Bir ayet-i kerimesinde Estaizu billah. Elif Lam Mim. أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Elif, Lam, Mim. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi sandılar? Andolsun ki biz onlardan öncekilerini de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. Evet, demek ki sıdk, doğru bir şekilde la ilahe illallah'ı söylemek Allah'ın kurtuluşuna sebep olacaktır. Evet. Merfu olarak nakledilen sahih bir hadiste de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu kalbinden bir doğrulukla şahitlik eden kimseye Allah muhakkak ateşi haram kılar. Evet. <coughs> Demek ki bu kelimeyi söylerken doğru olmak lazım kardeş. Doğru olmazsan bu kelime olmuyor. Beşincisi muhabbet, sevgi. Bu sözü, bu sözün gerektirdiklerini ve ifade ettiği şeyleri sevmek, yine bu sözün gereğince amel eden kimseleri sevmek, bu sözün gereklerine aykırı davrananlara ise buğz etmek.
Demek ki bu kelimeyi söyleyene sevmek, bu kelimeyle hayat bulandan hayat bulmak, bu kelimeyi hakkıyla sevip söyleyen kişilerle beraber olmak. Evet. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İnsanlardan kimileri de Allah'tan başka Allah'ı sevdikleri gibi sevdikleri benzerler icat ederler. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise onlarkinden çok daha fazladır. Demek ki bu kelimeyi söyleyenlere, hakkıyla tabi söyleyenlere sevmek. Bu kelimeye buğz edenlere, bu kelimeden nefret edenlere de nefret etmek. Bu da bu kelimeyi söyleyenlere muhabbet duymak, sevgi beslemek Allahu Teala'nın bir emridir. Evet. Altıncısı inkiyat. İnkiyat, teslim olmak, boyun eğmek. Terk etmenin zıttı olan bu sözün ifade ettiği gereklere tam anlamıyla uyup teslim olmak. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. Ve enibu ila rabbikum ve aslimu leh. Rabbinize dönün, ona teslim olun. Evet, demek ki bu kelimeye la ilahe illallah'a, Allah'ın birliğine teslim olmak. Evet. Yedincisi ise kabul. Bu sözün gerektirdiklerini gerek kalple gerekse dille kabul ve ikrar etmek. Allahu Teala kafirleri azaplandırmasının nedeninin onların bu kelimeyi söylemeyip büyüklük tasalamaları ve bu kelimeyi kabul etmemeleri olduğunu haber vermiştir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallâhu yestekbirûn ve yekulûne a'innâ lâ târiku âlihetinâ li şâ'irin mecnûn. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Mecnun bir şair için biz ilahlarımızı mı terk edeceğiz derlerdi. Saffat suresi 35-36. ayet. Evet.
Demek ki bu kelime için la ilahe illallah sözünü söylemeyip kibirlenenler, Firavun gibi, başkaları gibi, bunu müşrikler gibi, evet Allah birdir ama biz ona ortak koşacağız. Allah birdir, biz ona ibadet ettiğimizde filan puta da ibadet edeceğiz. Allah birdir, ondan başka ilahı yoktur. Biz onu kabul etmiyoruz. O ilahları bir tek ilah mı yaptı gibisinden kibirlenip böbürlenenler gibi olmamak lazım. Evet. La ilahe illallah sözünün fazileti. Evet, burada 7 şartı okuduk inşallah. La ilahe illallah şehadetinin şartları, 7 şartı. Bunları kişi iyi bilip bellemesi lazım, ezberlemesi lazım, hayatına geçirmesi lazım. Evet. La ilahe illallah sözünün fazileti. La ilahe illallah sözü kulun söylediği en büyük sözdür. Zira bu söz dinin temeli ve başı, peygamberlerin davetinin özüdür. La ilahe illallah sözü manası anlaşılmadan, gereğiyle amel edilmeden sadece dille söylenebilecek bir söz değildir. Bilakis ancak anlaşılırsa, gereğiyle amel edilirse ve ona aykırı olan şeylerden uzak durulursa söyleyene fayda sağlar. Demek ki la ilahe illallah sözü, kişi bunu söyleyince hayatı topyekün değişmesi lazım. Harama bulaşıyorsa haramlardan elini çekmesi lazım. Allah'ın sevmediği işler yapıyorsa onlardan elini eteğini çekmesi lazım. Bunun gereğini yerine getirmesi lazım. Haramlardan uzak durması lazım. Allah kendine ne buyurur kitabında, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Onu harfiyen yerine getirmesi lazım. Yoksa sadece La ilahe illallah demekle insan kurtulacağını sanmasın. Evet. Kul bu sözü yerine getirdiği ölçüde bu sözün faziletleri ve faydaları ortaya çıkar. Bunlardan bazıları şunlardır. 1. Cennete girmek. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği şu hadiste buyurulduğu gibi La ilahe illallah deyip de sonra bu söz üzere ölen her kul muhakkak ki cennete girer. Demek ki bir kulun sözü la ilahe illallah, son sözü la ilahe illallah olursa cennete gider. Evet.
2. Ateşten kurtulma. İtban İbni Malik el-Ensari radıyallahu anh'den naklettiği şu hadiste buyurulduğu gibi La ilahe illallah deyip bununla Allah'ın vechini, yüzünü arzulayan kimse Allah cehennemi haram kılmıştır. Allah ona cehennemi haram kılar. Sadece Allah'ın rızasını kazanmak için, Allah'ın veci için bunu söyleyen kişi muhakkak cehennemden kurtulur. Evet. 3. Cehennemden çıkma. Sahihayn'da da yer alan uzunca şefaat hadisinde belirtildiği gibi Allah Azze ve Celle bu uzun kutsi hadiste şöyle buyurmaktadır. La ilahe illallah diyen ve kalbinde bir zerre miktarı ağırlığınca iman bulunan her kim varsa onu cehennemden çıkarın. Evet. 4. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail olmayı sebeptir. Buhari'de yer alan şu hadiste belirtildiği gibi insanların şefaatimle en mutlu olacak olanı kalbinden samimiyet ve ihlas ile La ilahe illallah diyen kimsedir. Evet. Samimi olmak lazım ya. Samimi olmak lazım. Evet. 5. Dünyada malın ve canın korunmasına sebeptir. Nitekim Sahihayn'de yer alan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığını söylemelerine kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Kim bu sözü söylerse malını ve canını İslam'ın bir hakkını çiğnemesi dışında benden korumuş olur. Artık bundan sonra hesabı Allah'a kalmıştır. Evet. Demek ki bu kelimeyi söyleyen kişi kanı, malı, ırzı Müslümanlara haram olur. Çünkü bu büyük bir sözdür. Allah'ı birliyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur diyor. Kanı, malı, arzı haramdır. Tabi bunu şöyle değerlendirmek lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deyken insanları La ilahe illallah'a 13 yıl orada davet etti. Orada insanlar şirk üzere oldukları için ilk önce bununla kendilerine çağrıda bulundu. Bazı farzlar orada indirilmedi. Farzlar merhale merhale indirildikten sonra La ilahe illallah kelimesine başka şeyler de eklendi. Namazın, haccın, zekatın şeyleri eklendikten sonra sadece La ilahe illallah kuru kuruya kabul edilmedi. Bunun yanında namaz, zekat, oruç, hac farz kılınınca bir tek La ilahe illallah artık insanları kurtarmaz. Evet.
Altı, dünyada ve ahirette güvende olmak. Nitekim Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Tabi ahir zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, insanlar öyle bir zaman gelecek ki insanlar sadece la ilahe illallah diyecek. La ilahe illallah dediklerinden dolayı Allah-u Teala onları cennete koyacak. Sadece la ilahe illallah. Çünkü biz atalarımızdan bunu duyduk ve bunu söylüyoruz. Namaz yok, zekat yok, hac yok, imanın diğer şartları yok. Çünkü Kur'an Allah tarafından kaldırılıyor ve insanlar sadece bunu söylemeyi biliyorlar. İnsanlar da sadece la ilahe illallah kelimesi kalıyor. Ve orada sahabi diyor işte bu sadece onları kurtaracak mı? Evet, sadece onları bu kurtaracak. Çünkü bundan başka artık küfür öyle bir ilerliyor ki bazı kişiler sadece atalarından bu kelime kalıyor ve bunu söylüyorlar. Ve Allah-u Teala onları da cennetine koyuyor. Evet. 6. Dünyada ve ahirette güvende olmak. Nitekim Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Estaiz billah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İnanıp da imanlarına herhangi bir zulüm, şirk bulaştırmayanlar var ya, işte güven onlarındır ve onlar doğru yolu bulanlardır. Burada da şirk zulüm olarak geçiyor. Lokman suresinde geçtiği gibi Ya buneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmen azim. Evet, burada şirk zulüm olarak geçiyor. Evet. Evet. İnşallah burada bitirelim. La ilahe illallah kelimesinin şartları, anlamı, söyleyen kişiye ne faydalar sağladığını burada daha iyi inşallah anlıyoruz. Burada bitirelim. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.